Ah canım. Şimdi sana ne söylesem ters geliyor. Mesela Peyker Behlül'le beraberken annem nasıl karşı çıkıyordu biliyor musun? Behlül'ü kesinlikle istemiyordu. Çünkü kızını üzeceğini biliyordu. Bunu düşünmesi için de haklı sebepleri vardı. Behlül Peyker'i ne kadar üzdü ben biliyorum. Onu ne kadar ağlattı. Kaç kişiyle aldattı. Şimdi aynı annem Behlül'ü sana yakıştırıyor. Aranızı yapmaya çalışıyor. Bu beraberlik büyük hata olur Nihal. Behlül'le evlenmeyeceksin. Kendini kandırma ne olur.
Yeter. Benimle nasıl böyle konuşabiliyorsun? Sen ne biliyorsun aramızda olanları, ne biliyorsun? Bundan sonra bu konuda konuşmanı istemiyorum.
Nihal'cim.
Yeter. Behlül ve benimle ilgili tek bir kelime daha istemiyorum artık bu evde. Hadi Matmazel gidelim.